Sen bayağı bu röportaja hevesliydin, buyur.
Aynen. Tayfun merhaba. Lynx Çerez her yayınında senin bir tane hatanı gördüğü zaman lap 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 bir şeyler söylüyor. Buradan bu güzel oyundan sonra Lynx Çerez'e söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya o dangalak ne anlar ki? Bildiği hiçbir şey yok ya. Ya ona bakmayın, o boş adamdır ya. Siz onu çok dinlemeyin yani.
Lan böyle bir tepki yok.
Hayır, bir Naru olsa girebilir ama o daha o seviyede değil, anladın mı? Hani bir tane bir şeyi olsa.
daha Tecrübelenmesi lazım daha.
Hayır öyle, evet, o manada diyorum. O manada diyorum.
Daha 40 fırın ekmek yemesi lazım.
Hangi manada?
40 fırın.
Hangi manada diyeceğim de Akali'nin manası yok.
Herkese iyi günler. Ben gidiyorum. Kendim yayın açıyorum arkadaşlar birazdan oraya gidin. <laughs>
Öldük gene. Allah'ım, item, item.
Abi adam full can. Oo.
Q flash'ı var bunun. Abi çok akıllıyım ya.
Ha siktir oradan lan.
Her şeyi düşün ama, tamam mı Lars?
İyi vuruyorsun lan. Oo. Oo.
Faker? Faker de bana. Bana de ki baba Faker'sın sen.
Hadi Veigar. Ah, yanlış kişiye ulti bastı Veigar ya. <laughs> Yasuo'muz yok. Gireyim mi? Lan niye satıyorsunuz?
Onu da dipnot olarak geçeyim. Şuraya bir Crystal Lee'sini bırakalım. Tamam. Oğlum adamı kes diye bıraktım lan sana ben. Eşşoğlu eşek. RQ yapardım bileydim, öldüreceğini öldüremeyeceğini bilseydim.
Oh my god.
İlk defa Warwick oynuyor. Onu niye yapmadın? Bunu niye yapmadın? Oo! Helal lan sana.
Gereksiz de vallahi yemin Kur'an.
Ne attım kanka?
Ağzının ortasına ulti atayım da ölsün amına.
I should probably died for the wave. Oh, I can live. I think they're both dead. Yeah.
Abi adam level up. Okey, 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 okey.
Bye bye.
Hiç beğenmedim o mantığı. Mesela güzel başlangıç. Böyle bir vision verelim. Boşluğa giden ulti. Kanka beynim yandı ama. Beynim yandı beyler. Bu neydi amına koyayım? Better Malphite wins oldu ya. Kafam gitti vallahi ya. Flash ulti ile boşluğa ulti atıyorsun kardeşim. Fight başlamadan IQ'muzun çoğunu kaybediyoruz zaten.
Dövüşelim mi? Hop. Flash attı ya. Hey hey hey. Sonya. Hayır. Patlatma. <laughs> Çok kötüsün. Heimer'ı vurur muyuz?
Fight'ı taşıdım gördünüz mü? Solu kere attık fight'a. Hoş geldin Kaan.
Kaan geldi.
Kanka şuraya atsaydım bitirmiştim.
Hecarim top, Hecarim top, ölme. Ejder alayım ya o zaman, dur ejder alayım biraz. Ölmemek onun elindeydi sanki ama.
Flash yok.
O dive'layak mı lan bir de? Pushlasana, dive'layak orayı. Lan bu ne? Aa.
Aman tanrım.
<laughs> Lan yürüyemiyorum. Ananı s**eyim, yürüyemiyorum ha.
Oğlum ne yaşıyor?
Abi s**eceğim seni, ne yapayım? <laughs> Abi bu nasıl mid lane? Koyacağım ya.
Bu niye lose oldu lan? <laughs> Ben varken hiçbir yer lose olamaz.
Sakin ol kanka, adam.
Oh, goodbye.
Charm'ı var. Charm'a flash atıp kesilebilir ama dediğim gibi çok öne geçmek istemiyorum ya.
Biz geri çekilir miyiz böyle bir matchup'ta?
I played this out of my mind, by the way.
Furkan bak Ahri ama tamam bak şimdi seni kesemeyecekmişim gibi sonra üstüne koşuyorum. Furkan buraya yardım lazım oğlum.
Kanka ne yardım lazım Karthus'um. Ulti basarım sadece ama 40 saniye sonra basarım.
Kanka yani bıktım Ahri senden, yemin ederim bıktım, amına koyacağım senin ya.
Kanka sen teniste bir bot bıçağı alsaydın.
Kanka çok kanser Furkan.
Aa, kaç kaç.
Kesersin abi, güven kendine.
Oğlum Ahri ananı s**eceğim bak senin ha, yeter amına.
Korku filmi harbi ya.
Gayet iyi.
Allah! Uy, flashing. Uhu! Benim oynayış ne kadar iyi. Hadi blok blok blok.
Oğlum, oh my god. Smurfing by the way. Yine <laughs> kendimi yemek istiyorum ya ben.
Yedik mi gene daha? CDR'lar da yok. Ama siz kötüsünüz be abicim.
Benim bildiğim Naru hep en son girmiyor mu fight'lara? Hani benim izlediğim kadarıyla yıllardır.
Naru ne fight oğlum? Fight'a girerken ayağa kayıp ölüyor oğlum adam son yıllarda.
Ya hiç öyle şeyler yok şimdi arkadaşlar. Şimdi kupalarımız konuşsun, ödüllerimiz konuşsun. Bunları tartışmaya gerek yok. Yemin ediyorum arkaya bir tane raf yaptırdım. Furkan kupalar sığmıyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Kardeşim
ben de raf yaptırdım. Bende de raf var, bomboş duruyor. Gönder bana bir tane.
Kanka Benim rafa ev kaldırmadı oğlum. Direkt şey yani bina yıkılıyordu. Binaya koyamıyorum benim kupaları.
Aslında
Tamam. Ben sizin kupaları bina kaldırmıyor. Benim başka yeri bina kaldırmıyor.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?